Bugün bir nokta elli yedi Open Beta'dayız. Güzel boya paketlerimiz var. Güzel içeriklerimiz var.
Ee, boya paketlerimize gelecek olursak şöyle en baştan bir başlayalım şöyle arkadaşlar.
Dilerseniz
Var mı değişik bir boya?
şöyle bir boya paketimiz var. Zaten biliyorsunuz bunları incelemişsiniz sizle birlikte yap. Şöyle bir güzel bir güzel bir boya boyamız var bu arada. Bunları biz sadeleştirebiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz. Tekrardan aşağı iniyoruz. Şöyle bir rengimiz var. Diğer bir rengimize gelelim. Bu da yeni gelen bir renk. Şöyle bir boya paketimiz var. Şirket boyaları tabi. Bunlar öncekinde çok baksal bir sıkıntı vardı. Bunları nihayet güzelleştirdiler, güncellediler. Şöyle bir değiştirmişler bunu bu arada. Önceki biraz daha kötüydü. Bu iyi olmuş. Tabi biz bunları tek olarak dorsede görüyorduk ama sabitti değiştiremiyorduk. Artık biz bunları da değiştirebiliyoruz. Sonra bir tane daha var. Bunları güzelleştirebiliyoruz. Şöyle. Rengi çok seven oyuncularımız varmış bu arada. Biz bunun rengini değiştiremiyoruz. Scaına süper yazılı bir boya paketimizde.